Herkese merhaba. Ee, bu benim ilk vlogum. Ee, benim için yeni bir deneyim oluyor. Ee, sizlerle paylaşmak istediğim, sizlerle konuşmak istediğim e, konuları e, böyle vloglar vasıtasıyla e, sizlerle paylaşmayı ve sizlere erişmeyi ve sizlerden geri dönüş almayı düşündüm. Ee, yeni bir deneyim, hadi başlayalım. Ee, biliyorsunuz ilginç günler yaşıyoruz. Ee, ben şaşırıyorum. Ee, çünkü e, salgın tabii daha önce okuduk. Yani Orta Çağ'daki salgınları, e, geçen yüzyılın başındaki İspanyol gribi denilen salgını e, okuduk kitaplardan, e, belgesellerden izledik ama yani salgının ne demek olduğunu ve toplumları nasıl etkilediğini ancak şimdi anladım dersem lütfen yadırgamayın. Çünkü dünya toplumları olarak son günlerde e, tabii biz de salgın etkisi altındayız. Bu hayatlarımızı önemli ölçüde değiştirdi. E, yani e, elimizden geldiği kadarıyla, elimizden geldiğinin fazlasıyla e, izolasyon koşullarına uymaya çalışıyoruz. E, ama yine de şaşırtıcı. E, yani e, bir ay içinde bizim e, toplumumuz için, e, diğer toplumlar için bir iki aydır süren E, sosyal hayatlarımızı, e, profesyonel meslek hayatlarımızı e, köklü bir şekilde değişime uğratan e, bu yeni koşullara en azından bir süre için e, ayak uydurmak zorunda olduğumuzu biliyoruz. E, dolayısıyla buna ayak uydurmaya çalışıyoruz. E, tabii burada sağlık çalışanlarını e, çok takdirle karşılıyorum. E, onlar çok fedakarlıkla çalışıyorlar e, ve her türlü övgüyü hak ediyorlar. Tabii bu e, evde kalma durumu, ev çalışması, ev ofisi durumu bize bazı yeni yetenekler ve yeni donanımlar e, kazanmak konusunda da çeşitli fırsatlar oluşturdu. E, vaktini e, verimli geçirmeye çalışanlar kafa yoruyorlardır. Daha önce e, okunmamış olan ama sırada olan kitapların okunması, daha önce izlenmemiş olan, belki hiç ilgimizi çekmemiş olan ama bize katkı yapacağını bildiğimiz, düşündüğümüz filmlerin, yapımların, belgesellerin izlenmesi için önemli bir kazanım olabilir bizim için. Kitap konusunda şu ayrıma değinmem gerekiyor. Biz geçen yaz bunu çok tartıştık. Tartıştığımız konu şuydu. Yani basılı kitap mı yoksa dijital kitap mı? E, ayrımını çok konuştuk. E, biz herhalde tam geçiş jenerasyonunda e, yer alan insanlarız. Çünkü basılı kitabın işte sayfasını çevirerek, e, kokusunu alarak, e, onu çizerek, e, önemli yerleri işaretleyerek okumayı çok seviyoruz. Ama bir yandan da bu kitaplar okunduktan sonra birikiyorlar, birikiyorlar, birikiyorlar ve artık önemli fiziksel yerler kaplamaya başlıyorlar. Halbuki işte bu da bir dijital kitap okuma aracı. Bunun içinde de işte ne bileyim yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane kitap var. Yani orta halli bir kütüphaneyi içinde barındırabilecek kadar hacme sahip. Şimdi ben bundan da kitap okumaya başladım. Bu da ilginç bir deneyim sunuyor bize. Yani çok pratik bir kere. E, ama hala daha e, yani basılı kitap mı yoksa dijital kitap mı, hangisini tercih edersiniz diye sorarsanız e, bunun cevabını tam olarak size veremeyeceğim. İkisini de kullanmaya çalışıyorum. Yani tercihim biraz daha basılı kitaptan yana ama biraz daha kendimi zorluyorum. E, bir kitaptan bahsedeceğimi söyledim. E, bu kitap çok önemli bir kitap. E, çünkü ben hazırlanış aşamasını da e, takip ettiğim için e, üzerinde harcanan emeği, e, üzerinde yapılan e, beyin fırtınalarını, çalışmaları, e, düzeltmeleri, değiştirmeleri, işte son haline gelene kadar onun nasıl olgunlaştığını takip ettiğim için çok önem verdiğim ve sizler için de çok yararlı olacağını düşündüğüm bir kitap. Hangi kitap bu? E, Profesör Doktor Hüseyin Gül'ün e, Mutlu Yaşam, Başarılı Kariyer Güncellemeniz Var kitabı. E, kitaptan size kısaca bahsedeceğim. Sonra e, yazarın kendi görüşünü almak için e, onun görüşünü e, paylaşacağım. E, şimdi mutlu yaşam ve başarılı kariyer birbirine bağlı. Başarılı kariyer ve mutlu yaşamı bir e, terazinin iki kefesi olarak görmek lazım. Sadece başarılı kariyer aslında çok fazla bir anlam ifade etmiyor veya sadece mutlu yaşam da çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Bizler için ikisini belli bir dengede tutturmak e, tabii önemli. Kitabın e, her yaştan, her meslekten kişiye hitap ettiğini söylememiz lazım. Ama özellikle üç farklı grubu burada ayırt ediyorum. E, bunlardan birincisi üniversiteye hazırlanan üniversite adayı e, arkadaşlarımız. İkincisi üniversite sıralarında eğitim almaya devam eden ve kendi kariyerlerini planlamaya başlayan, bunun için hazırlık yapmaya başlayan arkadaşlarımız. Ve üçüncüsü üniversiteden mezun olup kariyer yönetimini devam ettiren, bunu düşünen, bunu geliştirmeyi amaçlayan arkadaşlarımız kitabın özellikle hedeflediği üç ana grup olarak öne çıkıyor. Ama dediğim gibi kitap aslında herkese hitap ediyor. Çünkü herkes kendi işini geliştirmeyi, daha mutlu bir yaşam kurmayı, daha başarılı bir kariyere sahip olmayı hedefliyor hayatta. Ve bunun için de e, kitabın bize söylediği gibi güncellememiz var. Yani kendimizi güncellememiz gerekiyor. Evet, e, tabii ben böyle anlatıyorum ama e, kitabın yazarı Hüseyin Gül Hoca e, bize neler söyleyecek? Onun söyleyecekleri daha önemli. E, onun görüşlerine yer verelim.
Merhaba arkadaşlar. Ee, zor günlerden geçtiğimiz şu zamanda umarım hepinizin sağlığı ve keyfi yerindedir. Ee, bu zor zamanlar bize kendimizi, başkalarıyla ilişkimizi ve devletin hayatımızdaki yerini sorgulatıyor. İnsanlık geçmişte de bu tür zor zamanlardan geçti. Ee, ama e, güçlenerek çıkmasını bildi. Umuyorum bu zor zamanlarda güçlenerek atlatacağız. Kendimizi sorguladığımız bu dönemlerde mutlu hayatı nasıl kurarız, başarılı kariyeri nasıl sağlarız üzerine de ben de biraz kafa yordum ve bunun konuda bir çalışma yaptım. Mutlu Yaşam, Başarılı Kariyer Güncellemeniz Var başlığını taşıyor. Bu çalışmada öncelikle derslerimizden, üç yıldır yürüttüğümüz kariyer planlaması derslerinden edindiğim tecrübeler ışığında mutlu yaşam üzerine, erdemli ve karakterli insan olmak üzerine kafa yorarak başlıyorum. Çünkü gerçekten eğer e, hayatınızın anlamı nedir, e, mutluluk e, nedir, e, siz nasıl bir hayal, e, hayat hayal ediyorsunuz, buna kafa yormadıysanız e, nasıl bir kariyer çizginiz olacak, nasıl bir meslek e, istiyorsunuz, buna da e, sağlıklı karar vermeniz mümkün değil. E, bu çerçevede e, e, kitapta aynı zamanda e, hayatınızı etkili bir şekilde yönetecek liderlik yeteneklerine de değiniyorum. Esas ama kariyer planlaması çerçevesinde e, kitap e, kurgulandı. E, kariyer planlamasının aşamaları, e, boyutları e, ve etkili kariyer planlamasının ayakları ele alındı ve e, meslek tercihi konusundaki bir takım e, uygulayabileceğiniz e, stratejilere yer verdim. Bunun yanında tabii ki meslek hayatında sözlü sınavlarda nasıl başarılı olursunuz, etkili bir C V'yi nasıl hazırlarsınız gibi teknik konulara, meslek sınavlarına hazırlıkla ilgili konulara da yer verdim. Dolayısıyla kitabın bu süreçlerde yaşayacağınız endişeleri, korkuları etkili bir şekilde aşarak sizi özgürleştireceğini ve hem hayatınızda mutlu ve hem de kariyerinizde başarılı olmanıza katkı sağlayacağını umuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Hüseyin Hocama güzel katkısı için.
Ve kendisinden bu kapsamda yeni eserler de bekliyoruz. Sözlerime son verirken bundan sonraki süreçte yüz yüze ama kısa bir süre içinde böyle yöntemlerle, böyle kanallarla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmanızı tavsiye ediyorum, öneriyorum. Hoşça kalın.